Dolabın kapısını yavaş.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tüplü yeni aldığımız ocağı nasıl doğalgaza çevireceğiz kısa bir şekilde anlatacağım. Hem size faydalı olur hem de cebinize kazancınız açısından güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bugün almış olduğum ocağın başlığını, servisin değişmesi iki yüz altmış beş liraya mal olacaktı. Şöyle bir lokma takımının yedi numaralı bir tane anahtarı var. Onu aldım on beş lira. Bir de bunun başlıkları var. Bunu da on liraya aldım. Yani belki başkaları sabit fiyatlarda vermeyebilir ama ben on beş liraya on liraya aldım. Şimdi bunları değiştireceğim. Hepsini tek tek. Tabi bunların yerleri var. Küçüğü, bu da en büyüğü. Şu an en büyüğünü takacağım. İhtiyaç halinde ileride kullanmak için tekrardan çıkardığım yere koyacağım. Arkadaşlar zor bir işlem değil. Sizin için de cebiniz için de yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Bu sebeple çekimi yapıp sizinle paylaşmayı istedim. Umarım yararlı olur. En büyüğünden başladım. Tek tek değişeceğim. Hı. Sonra arkalar. Çok zor bir işlem değil arkadaşlar bu. Gayet basit. Kendiniz de yapabileceğiniz. Yani ben yüzde doksan cebime kar getirecek bir tane içeriği sizinle paylaşmak istedim. Siz de videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Başkalarına da yararlı olması için. Kaybolmasın diye tekrardan onları yerine bırakıyorum. İleride tüplü bir eve gidersem ihtiyaç halinde kullanayım diye. Bunların başlıkları arkadaşlar biraz daha büyük diğerlerine nazaran. O yüzden değişiyor. Bu şekilde de çalışıyor ama çok şey değil. Randımanlı değil.
Mikrofonum kameraya takılmadığı için bu şekilde çekmek zorunda kaldım. Dışarıdan biraz sesler gelebilir. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Taktım. Yani demin video arasında penseyle de yapılır dedim de pense buralara girmiyor arkadaşlar. Karga burnu da çok sağlıklı olmadı. Sonuçta doğal gaz burası. Bence şu lokma takımını alın. yedi numara. Şu an kontrolünü sağladım. Şimdi takıyorum. Hep beraber nasıl çalıştığını göreceğiz. Ben de sizden görmüş olacağım. İnşallah çalışır. Evet arkadaşlar, her şeyi parayla satın almaya gerek yok. Bazı şeyleri kendimiz de yapabiliyoruz. Evet. Açılışını yapıyorum şimdi. Evet, görüyorsunuz. Şu an çalışıyor. Diğer göz ışığını deniyorum. Bunlar daha önce çalışmıyordu. Yani çalışıyordu ama kısıktı. Keşke onun videosunu da çekmiş olsaydım da görürdünüz. Şimdi diğerlerini, evet. Görünüyor. Şu diğeri söndü. Onu da açtım. Bakın hepsi çalışıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım yararlı bir içerik olmuştur.